Bugün ağ yarimin selamı geldi. Geleceğim demiş aslı varısa. Yalak köyü kaç adımlık yer kine. Bulucuyum demiş aslı varısa. Yemin ettim başın gözün üstüne, mudara ettirmem bahal dostuna. Karar vermiş, karar vermiş ağ döşünün üstüne, alıcıyım demiş aslı varısa. Boş çıkarmam hayalını düşünü, bırakamam garibimin peşini. Acı acı akan gözüm yaşını, siliciyim demiş aslı varısa. O giremez gönüllerin darına, aşk düşürmüş ataşların koruna. Bu gece olmazsa kesin yarına, varıcıyım demiş aslı varısa. Bu aşkımız enmiş iken derine, sırrımızı söylememiş birine. Bahari yaşasın onun yerine, ölücüyüm demiş aslı varısa. Bahar yaşasın onun yerine, ölücüyüm demiş aslı varısa.